Üzerimize aldığımız yüklerle üstümüze giydiğimiz giysiler her zaman ahenkli olmaz. Kuzgun. Şimdi o gideceğin iş görüşmesi neyse bir giysi gibi giyeceksin üstüne. Sonra bu takım kadar yakışıp yakışmadığına bakacaksın. Ama her ne yapacaksan saklanmadan, gizlenmeden yapacaksın. Giysi bedeni örter tamam. Ama örtmediği yerler vardır.
Kitapsın okunursun da. Bu ders niye şimdi?
Kimsen olsun. Saklanma.
Bir dakika, bir dakika. Sen nasıl yaptın bunu?